Hepinize selamlar sevgili arkadaşlar. YouTube kanalımızın ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün YouTube kanalımızın yani başlangıcı, başlangıç konuşamadım. Başlamış olduğumuz YouTube'a e, ilk videomuzu, ilk içeriğimizi çekiyoruz. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen karaktere kredi kasacağız. Çünkü bildiğiniz gibi ustalıklar şu şekilde gitti. Ve hiçbir şekilde hiçbir yerden kredi alma şansımız kalmadı. Sadece bir kupa yolunda biriktirdiğim iki üç tane efsanevi var. Şu şekilde iki. Üçüncü efsaneviye de gideceğiz inşallah seksen altı bin kupadan. Ayrıyeten şurada bir tane efsanevim var sonda ve bunları almıyorum bilerek. Çünkü yarın yeni gelen karakter açılacak. Bakalım bir gün on bir saat, aynen yarın saat on ikide yeni gelen karakterimiz açılacak. Bu şekilde kupa kasmaya çalışacağız bugün. Hani biraz olsun en azından kredi almak amaçlı. Ve yeni hiper şarjlar için etkinlikler gelmiş ee, ve yakan savaş diye bir şey var. Bakalım. Hmm. Bakalım bu şekilde biraz kupa kasmaya, kasmaya çalışacağız. En azından seksen üç bin kaçtayız şu an? seksen dört bin sekiz yüz. En azından bir seksen beş seksen altı bine gidip efsanevi almamız lazım. Hadi bakalım sizlerle birlikte hemen hızlıca maçımıza başlayalım. Şu şekilde haritaya bakalım, harita nasıl? Haritamızda kırk iki dakika sonra değişecek. Harita bu şekilde. Yani burada çok Bibi oynanır mı? Bir deneyelim. Hemen bir girelim. Bibi çok oynanmaz gibi geliyor ama yakın mesafe yine de bir şansımızı deneyelim. Bakalım. Evet. Oyuna girmiyor şu an. Niye? Niye oyuna girmediği hakkında hiçbir bilgim yok. Allah Allah. Niye oyuna girmiyor? Hemen şöyle bir Wi-Fi açalım. Şöyle hemen hızlıdan tekrardan başladım. Bakalım. Heh, şu an oyuna girdi. Tamam, çok güzel. Evet arkadaşlar, e, hızlı bir şekilde büyümek için içerik üreteceğiz Brawl Stars hakkında. Bakalım. Bu yeni gelen karakteri kesinlikle açmam lazım. Ve e, yüz bin kupa gibi bir hedefim var. yüz bin kupaya da yaklaşırsam çok güzel olur benim için. Şöyle hızlıdan şu kutuları bir alalım şuradan. Bu oyunda taktik yani. Oyun full taktik üzerine. Kit, kit yapma öyle bir şey. Üstüme atlarsan ölürsün.
Çok güzel. Balonum öldü ama hayır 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 hayır. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ya
Bye bye.
bak bak. <laughs> Pusucular yüzünden bu oyun oynanmıyor işte. Pusucular yüzünden bu oyun oynanmıyor. Adam oraya pusmuş. Evet arkadaşlar, siz de kaç bin kupasınız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İnşallah çok çabuk hızlı bir şekilde büyürüz. Bakalım her gün düzenli video atacağım.
Tough as nails, hard as a rock.
Bu arada. Şöyle hemen hızlıdan şu kutumuzda bir alalım. İçerik hakkında bana söyleyebilirsiniz. Hani bilginiz varsa hemen içerikleri konuşabiliriz.
Mister Bat says hi.
Hani hangi konuda hangi tarz içerik olsun bana bunu söyleyebilirsiniz. Böyle Darlimize bir tane vurduk. O kutuyu alırım. Kutuyu alırım. Şurada bir tane bulumuz var. Bula da bir tane vurduk mu? Üstüme atlarsa sıkıntı ama. Eyvah eyvah. Benim bu karambolden bir çıkmam lazım. Ya abi. Ama herkes pusuyor baba ya. Olmaz ki böyle. Anasını arvadını diyeceğim şimdi, olmayacak ya.
Mister Bat wants to play.
Herkes pusuyor abi ya. İlla uzak mesafe karakter al oyna diyorlar yani. Lumi Lumi güzel karakter. Çok fazla karakterim de kalmadı. Hepsini bin kupaya kastık. İşte hepsini bin kupa yapıp aslında ondan sonra ultra mega kutusuna falan kasmayı düşünüyorum ama işte hepsini bin kupa yapabilirsem <clears throat> çok güzel olacak. <clears throat> Hadi bakalım.
Pain doesn't kill, but it makes you weak.
Son anda dört yüz canlı arkadaşı öldürdük.
Drum roll, please.
Ama şurada bir arkadaş daha var.
Drums of destruction!
Öl artık. Canım bir dolsun. Tekrardan bir atağa çıkalım derken tam elim doluydu vallahi. Şurada bir Mortis olma ihtimali yüksek.
Didn't miss a beat!
Tamam, onu o karambolden çıkardığımız zaman hiçbir sıkıntı kalmaz. Şöyle bir bakalım, kontrol etmek önemli her zaman. Pusuculardan anladığımız üzere. Tamam, şurada bekleyelim. Oo, şehit herkese aldı. Hayret. Haydi bakalım. Şöyle şehit nerede? Oo, şehit orada. Şehit alma şansımız yok ya. Çok zor. Çok zor şehit alma şansımız.
Hadi be, tut ulti ya. Lan lan. Aa, salağın şeyi bitti. <laughs> Çok güzeldi bu. Devam. Haydi bakalım. Oyun full taktik üzerine. Pusarak oynarsan bu oyunda gelişemezsin. Her karakterde kendini bir geliştirmen gerekiyor. Kesinlikle. Her karakterde garanti bir kendini geliştireceksin.
I get my kicks from my feet.
Haydi bakalım şöyle hızlıdan şu kutuları da bir alalım. Evet. Burada bir kutu vardı. Biri almış bu arada. Hemen korkuyorum artık pusuculardan ya. Tamam, bana ulti kastırıyor. Niye oluyor? Tamam, Colt var orada bir tane. Evet, şöyle çektik geri. Bakalım şu şekilde şuralara da bir atalım. Bakalım birileri var mı yok mu? Şurada Mortisçik vardı. Büyük ihtimal hala orada pusuyor mu? Yok, çıkmış oradan. Güzel. Şurada bir Tara geldi gibi oldu. Evet, tam bildiğim üzere. Tara ölürsün ama. Ölürsün, ölürsün, ölürsün.
There's still drum roll, please.
Yapma.
But
Evet, bir Mortis var. Mortis tehlikeli bir Mortis. Dediğim gibi.
I won't be getting up from this.
Evet, aksesuarıyla da aldık. Tamam, güzel. Dörde girdiğimiz sürece hiç sıkıntı yok. Kazanma serimiz var. Hızdan şu şekilde kupamızı kasalım. Bir nevi de size taktik veriyorum yani. Hangi, hangi karakterle nasıl oynayacağınızın taktiğini. Şu şekilde hemen hızlıdan devam edelim. Evet arkadaşlar. Kulüp kurma taktiğimiz var.
Just get out of my way.
Hani kulüp kurup e, hızlıdan kulüpleri de şey yapabiliriz. Hemen şuradan bir görünmez olur bu büyük ihtimal. Aynen dediğim gibi de oldu. Aynen.
I double kick oblivion.
Salak sandın değil mi beni? Çok güzel kit aldık orada. Ama burada başka pusucu var mıdır acaba diye bakıyorum.
I won! Yay! Can I go home now?
Şöyle bir nanimiz var. Çok güzel, nani de indirdik. Evet, burada başka biri var mı? O öldü zaten. Aynen, çok güzel, tertemiz. Tamam, bizi alabilecek bir karakter çok zor. Yani. Şöyle bir taramız var.
Life is not just dancing on roses.
Hadi be, çok gitti ama.
I ran to the finish like a moose. Drum roll, please. Ba-dum.
Spike, Spike. on beş canı kalmış. Ultiyle öldürdüm onu da.
Drum roll, please. Ba-dum.
Haydi bakalım, devam. Kim o? Ne hatta Mandy. Mandy, evet. Buralarda niye biri yok orada? Bir Stu'cumuz var şurada.
Stay behind the sauna.
Nasıl çıkacaksın şimdi oradan? Tamam. Tamam iyi, evet. En iyi denk getiren sensin evet kardeşim.
Life is not just dancing. Drum roll, please.
Şöyle şu yükü de alayım şuradan hemen.
This isn't a place for my babies.
Bu üç mü kaldı? Ha, bu üç kalmış. Tamam, hiç sıkıntı yok. E sen ne yapacaksın şimdi? Atlayacaksın evet değil mi? Tamam anneciğim, ölür müsün sen ya? O kadar saldık seni ikinciliğe.
Yay! Can I go home now?
Çok güzel maçımızı da aldık. Evet. Haydi bakalım. Arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin ya. Dışarıda sıkıntılı eleman çok. Hele buradan küçük kardeşlerime sesleniyorum.
Let's lick the cat on the table.
Colt var. Colt gelmeden şu kutuyu aldık mı? Aldık. Tamam, çok güzel. Buraya girmesek aslında olurdu da. Çok güzel bu.
Even the smallest cow has horns.
Şerefsiz. Üç canı kaldı.
Time for some power breaking beat.
Oğlum öl artık lan. Ana amma çabaladın ha. Çok kalabalık ortalık. Atıcı var. Dynamike denk gelirse sıkıntı. Buradan biri gelirse o da sıkıntı. Her yeri bir kontrol etmek lazım.
Hey, hey, enough about you. Let's focus on me.
Fang var.
Drum roll, please.
Dynamike arkasından gelirse o da sıkıntı. Bibi ulti attı. Eyvah eyvah. Ananı avradını ya. Neyse ilk dörde girdik. Bibi yaklaşmamıştır sanırım ama yaklaşmış. Devam. Haydi bakalım. Devam edelim hemen. Geldik hemen tekrardan şöyle hızlıdan kutularımızı bir alalım.
Let's kick some billy.
Lumi çok güzel karakter bu arada. Yani Lumi ne bileyim uzaktan atışı ve hani geri topların gelişinde daha çok hasar vermesi ayrıyeten bir güzelleştiriyor karakteri. Yani sadece işte üzerinize bir Edgar falan atladığı zaman pek bir şey yapamıyorsunuz. Bak mesela burada pusucu bir El Primo.
Pain doesn't kill, but it makes you weak.
Sen artık bir geri mi çekilsen artık?
Badem.
Çok aferin. Söz dinliyor bak. Ama bir daha gelme ama. El Primo hala burada mısın lan? Allah Allah.
Badem.
Ananı arvadını ya. Abi pusuyor bunlar ama ya. Pusarak olmaz abi, olmaz. Haydi bakalım. Devam ki. Videonun konseptini şey de yapabiliriz başta. yirmi dört saat boyunca Lumi oynadım da yapabiliriz. Evet. Yani bin kupaya kasabilirsek inşallah bakalım yirmi dört saat boyunca Lumi oynadık da mantıklı. Bak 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 bak. Bak mesela. E ben de ben de pusarak oynarım abi. Madem herkes pusarak oynuyor hiç sıkıntı yok. Sıkıntı yok benlik. Ben de pusarak oynarım ya. Hadi bakalım. Evet devam edelim. Ya bu karakterin işte yakından da sıkıntı. Uzaktan her türlü alıyor ama yakındaki karakterlere sıkıntısı var. Öyle bir problemli bir karakter. Haydi bakalım. Evet Brock'umuz var şurada bir tane. Frank. Bir dakika dur. Lan abi ulti nasıl dokunmadı? Lan üçüncüsü nerede? Abi üçüncüsü nerede? Ya abi.
Voittako? Drum roll, please.
Abi üçüncü ulti nerede ya?
Badem.
Olmaz ki abi böyle ya. Çok arada kaldık ya.
Pain is weakness leaving the body.
Geri zekalı bana sıkıyor oradan ya.
This was a victory like wearing victory pants. Paradiddle of pain.
Geldim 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 geldim. Kit kalmış abi sona. <laughs> Gel de öldür. Kit kalmış. Gider kendim ölürüm daha iyi ya.
Life is not just dancing on roses.
Kit'i nereye öldürüyorsun abi? İmkansız. Devam ki. Haydi bakalım. Takımlı da oynadı.
Must be rules.
Evet. Bu karakterin en sevdiğim özelliği ultisi. Lan sen niye ara geldin buraya?
On roll.
Oo.
Drum roll, please.
<laughs> İkisini yer değiştirdim.
Badem. Aikansa sanoi pässi, kun päätä leikattiin.
Lan lan nasıl öldüm ben? Lan ben kime öldüm? Kendime hiç bakmadım ben. Aa. Ya abi. Lan ben nasıl öldüm? Of. Ben orada kendime hiç bakmamıştım ya. Neyse, sağlık olsun.
Tulta munille!
Sağlık olsun, devam edelim hızlıdan. Şöyle abi internette ne var? İnternette ne var? İnternette ne oluyor?
Fantastico, fantastico!
Abi internette ne oluyor ya?
Spoon in the corner.
Abi ne oluyor? Benim kendi internetim yok mu ya?
Super rare.
Süper Ender ne yazacak belki? Kredi falan verse bari. iki yüz altın veriyor. Neyse. Benim kendi internetimde sıkıntı yok aslında ya. Ne oluyor abi ya? İnternetimde bir problem yok. Ama internet kasıyor gereksiz, anlamadım. Yani. Neyse, devam edelim. Evet, haydi bakalım. Devam edelim abi. <clears throat>
Antaa tulla lunta tupaan ja jäitä porstua!
Evet. Tüm sıkıntılara rağmen tekrardan girdik oyunumuza. Ee,
Paratiisle of
bunlar erkek artık, erkek. Erkek. Ya Allah'ım ya Rabbi. Hala bana sıkıyor oradan ya, geri zekalı.
Metal drummers don't tap out! Drum roll, please! Yes, I missed a beat.
Bak. Bak. Abi.
Let's slip the cat on the table.
Allah Allah.
Max to the
Şaka gibi ya. Hadi Hadi bakalım devam edelim. Max aldım bu sefer. Hızlıdan şöyle bir, gerçi takım kursak da olur. Bakalım kulüptekiler aktifse bir takım kursak daha tatlı olur aslında ama. Hızlıdan kutular alalım abi hemen. Hadi bakalım. Evet, Colt var aşağıda. Alırsın onu. Çok güzelsin. Lan öl artık ama.
I need to slow down.
Kaç mermin var? Çok güzel, devam edelim. <clears throat> Haydi bakalım. Takım kuracaktık bak, unuttum.
No time, gotta move. Need more energy drink.
Çok yanlış yerde aksesuar kullandım bu arada. Bu benim hatam. Yani kimseyi suçlayamam.
Three, two, one, blast off!
Bu benim hatam. Hemen şöyle bakalım bir takımımız var mı yok mu? Şöyle bakalım kimler var. Hmm, tanıdık. Tanıdık var mı? Hmm. Tanıdık yok.
All right, you get a kick out of this.
Şöyle bir yere girdim, bakalım bunlar kim? Bakalım bunlar kim? Sen git amına koyayım yazmışlar bana. Aa. Niye dışlandım ben şu an? Ne oldu, ben ne yaptım yazalım.
Aha beni <laughs> bir Kuzey beni umursuyor, sikliyor, başka kimse siklemiyor. Allah Allah. Klana bak, benim yazmış. Kimmiş bakalım bu arkadaş.
Let's take this up a notch.
Klanına bakalım. Barışalım. Ha, <laughs> bunlar küçük sevgili. <laughs> Mal mısın? <laughs> Kızlar diyor mal mısın diyor. Ergen. Çocuk yazalım biz de. <laughs> Kızla barışmak için bu mu yapılır? Çiçek alırsın. Kapısının önüne gidersin. Bu ne? <laughs> Aa, bayağı iyiydi bu ya. <laughs> Gel barışak. Aa, çok iyi ya. <laughs> Orta parmak. Zehra, istersen seninle çıkarım. Ç- çıkarım. Bebiş. <laughs> Küçük çocuklarla böyle. <laughs> Tabii ben her gün <laughs> çiçek alırım sana. Dana değil sana. Hem de papatya en sevdiğin. <laughs> Ben senin mamin de olurum bebeğim. <laughs> Zehra nadide bir çiçeksin. Aşko. <laughs> Kes kes. Dur kız. Sen karışma. Ya ama ya. Kal kalbim kırıldı. <laughs> Anne beni döv. Anne, <laughs> anne benimle uğraş. Oba. Neyse. Zehra da çirkinmiş zaten. Hı. <laughs> Çocuklarla uğraşmak çok hoşuma gidiyor ya. Sena sen obez arkadaşı mısın? Fallik. <laughs> Ama olmadı ya. Takımdan atılıyoruz. Bunlar kim? Bu kim ya? Ebru Kill You. Ben bunu niye arkadaş eklemişim abi? Allah'ını seversen çık şunu ya. Kim var abi kupa kasacağımız? Alfa var. Alfa gel bakalım. Neyse arkadaşlar, evet yarınki karakteri inşallah açarız. Ee, bunun da videosunu çekerim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. YouTube kanalımızın ilk videosu bu şekildeydi. Başlığa da artık kız tavlamaya çalıştım. Küçük kızlarla dalga geçtim gibisinden bir konsept yazarız. Öyle YouTube'daki ilk videomuzu paylaşmış oluruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.